İran ve Suudi Arabistan neden yakınlaşma içerisinde? Yıllardır çeşitli ihtilaflar sebebiyle bir türlü ortak noktada buluşamıyorlardı. Bazı anlaşmazlıklar vardı. Mezhepsel ayrıma değinmeden geçemeyiz. İran kendisini Şii dünyasının lideri olarak görürken Suudi Arabistan Sünniliğin kalesi olarak varlığını sürdürme arayışında. Bu kapsamda taraflar diğer ülkelere nüfuz etme konusunda bir düello içerisinde. Örneğin zamanında Suriye, şu anda ise Yemen gibi ülkelerde satranç tahtasında karşı karşıya geldikleri oldu. Enerji savaşlarını unutmamak gerek. Petrol zengini olan iki ülke dünya enerji piyasalarında büyük söz sahibi. İran şu anda 3,6 milyon varil olan günlük ham petrol üretimini 400 bin varil artışla 4 milyona çıkarma hedefinde. Suudi Arabistan da günlük 9 ila 10 milyon varil ham petrol üretiyor. Bu açıdan bölgede jeopolitik konumları sebebiyle siyaseti şekillendirebiliyorlar. Ancak bir türlü aynı safta yer alamıyorlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olabilir, beğen tuşuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Mesela Veliaht Prens Muhammed Bin Selman geçmişte İran dini lideri Ali Hamaney'i Hitler'e benzetmişti.
يريد أن يتمدد ويريد أن يصنع مشروعه في الشرق الأوسط، مثل ما كان هتلر يتمدد في ذلك الوقت.
Because he wants to expand. He wants to create his own project in the Middle East, very much like Hitler, who wanted to expand at the time. Many countries around the world and in Europe did not realize how dangerous Hitler was until what happened happened.
كثير من دول العالم ودول أوروبا ليست مقتنعة بخطورة هتلر حتى حدث ما حدث. لا أريد أن يحدث نفس الشيء في الشرق الأوسط.
I don't want to see the same events happening in the Middle East.
Yıllardır el sıkışamıyorlardı. Ancak onları buluşturan üçüncü bir güç oldu. Bu kim diye soruyor olabilirsiniz. Cevaplayayım. Bölgede oyuna sonradan dahil olan Çin. İran araştırmacısı Oral Toğa, İran'ın Çin ilişkilerinde şunlara dikkat çekti.
Çin faktörü de şöyle önemli burada. İran kuşatılmışlığını Çin ve Rusya ile ilişkilerini derinleştirerek aşmaya çalıştı. Bütün Trump süreciyle beraber özellikle. Ve bu süreçte ciddi angajmanlar geliştirdiler. Bu işte Şangay İşbirliği Örgütü'nden tutun da BRICS'e kadar birçok noktada İran resmi olarak üyelikler de aldı ki şimdi Suudi Arabistan'da BRICS içerisinde.
Pekin yönetimi arabuluculuk yaparak İran ve Suudi Arabistan'ın normalleşmesini sağladı. Her ikisi de 2023'ten bu yana ilişkilerini geliştirme sürecinde. Bu durum askeri alana dahi yansıdı. Nasıl mı? Yumuşamaların işaretleri denizde de görüldü. İran limanlarından kalkan savaş gemilerinin rotası Umman Denizi'ydi. Suudi Arabistan gemileri de kendi limanlarından kalkıp bu denize kadar yol aldı. Uzun bir süre boyunca anlaşamayan iki ülke bir şekilde yan yana gelmeyi başarabildi. İran ve Arabistan gemileri dip dibe kameralara poz veriyordu. Şaşırılacak olay askeri tatbikat çerçevesinde buluşmuş olmalarıydı. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tuğgeneral Türki El Maliki, İran ve diğer ülkelerle birlikte Umman Denizi'nde askeri tatbikat yaptıklarını doğruladı. Hint Okyanusu'nun kuzeyinde düzenlenen tatbikata Suudi Arabistan'ın yanı sıra Rusya ve Umman'ın da katıldığı açıklandı. İran Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Şehram İrani'nin yaptığı açıklama iki ülke ilişkileri açısından önem taşıyor.
Açıklamalarına göre yeni bir tatbikat daha gündeme getirildi. Ancak bu seferki Umman'da değil Kızıldeniz'de gerçekleşecek. Şaşılacak olay ortak bir tatbikatın yapılmasına dair teklifin Suudi Arabistan'dan gelmiş olması. Neden şaşırıyoruz? Çünkü İran'a karşı temkinli bir yaklaşıma sahipler. Tabii teklifin Riyad'dan geldiği İran tarafından açıklandı. İlginç olan şey ise Riyad'ın bu açıklamayı reddetmemesi. Çünkü olayı kendilerinin duyurması dışında farklı bir aktör tarafından kamuoyunda paylaşılmasına karşı çıkabilirlerdi. Ancak buna rağmen net bir geri adım atmadılar.
Bugün başka bir şey görüyoruz. Bu da bence şeyle çok alakalı. Yani bölgedeki İsrail agresyonuyla ve güvenlik kaygılarıyla çok alakalı bir konu var. Diğer taraftan Bin Selman'ın meşhur işte Amerika'dan biraz daha bağımsız özerk hareket etme çabasından hep bahsedilir biliyorsunuz. Bununla da bağlantılı olarak bir alternatif arayışı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz belki Suudi Arabistan'ın.
Maliki bu süre zarfında başka bir tatbikat söz konusu değil dedi. Kastettiği zaman dilimini bilmiyoruz. Tatbikatın ne zaman gerçekleşeceği henüz belirsiz. Ancak er ya da geç ikinci bir ortak askeri tatbikatın olacağı kesin gibi. Zira ülke heyetleri planlama konusunda gerekli istişarelerde bulunmak için programlar yapmaya başladı bile. Yani Riyad-Tahran ekseninde askeri alanda iletişim koordinasyonu devam ediyor. İran denizcilik alanındaki gücünü göstermek açısından bu tarz gelişmeleri önemli görüyor. İsrail'in Gazze soykırımını sürdürdüğü bir dönemde böylesi yakınlaşmalar oldukça mühim. Bu haberler İsrail basınında da geniş yankı buldu. İran'ın ABD'ye yakın ülkelerle ilişkiler geliştirmesi eleştiri yağmuruna tutuldu. Çünkü İran ve desteklediği silahlı gruplar bölgede Amerikan ve diğer batılı güçlerin gemilerine hedef alan saldırılar yürütüyor. Ancak bu saldırılara rağmen İran kendisini daha fazla ABD'ye yakın ülkelerin yörüngesine sokabiliyor. Son yıllarda Rusya ile ortak deniz tatbikatlarını artırdı. Yakın zamanda Umman'la ortak eğitimler yürüttü. Buna şimdi Suudi Arabistan da katılıyor. İsrail, İran'ın diğer ülkelerin donanmalarıyla yakın çalışma fırsatından faydalanarak uluslararası alanda daha fazla meşruiyet kazanmaya çalıştığını savunuyor. Bu bakımdan Tahran ve Riyad arasındaki ilişkilerin normalleşmesine temkinli ve endişeli yaklaşıyor. İki ülke arasındaki yakınlaşmayı kendi güvenliğine yönelik potansiyel bir tehdit olarak algılıyor olabilir. Toğa gelişmelerin Çin basınına nasıl yansıdığını anlattı.
İki ülke arasındaki yakınlaşma diyorlar, İsrail dışında bölgedeki bütün ülkelere faydalı olmuştur diyor. Çin'in basındaki perspektifi bu. Yani resmi ağızdan değil ama sonuçta Çin devletiyle basının ne kadar içi dışlı olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey var. İsrail dışında vurgusu bence burada önemli basındaki. Bütün bölge ülkelerine faydalı olmuştur diyor. Bu bence oldukça önemli.
Ayrıca bu yakınlaşma İsrail'in birçok Arap devletiyle ilişkilerini normalleştirdiği İbrahim Anlaşması'nın ivmesini zayıflatabilir. Öte yandan tatbikatlar askeri ve güvenlik işbirliğinin güçlenmesi çerçevesinde okunabilir. İranlı askeri yetkililer Suudi Arabistan'da düzenlenen Dünya Savunma Fuarı'na katılmıştı. Tahran'dan bir heyet etkinlik sırasında Suudi Arabistan Genelkurmay Başkanı Feyyaz Er-Ruveyli ile bir araya geldi. Görüşmeler hakkında ayrıntı yok. Ancak ziyaretin Orta Doğu'da tansiyonun oldukça yüksek olduğu bir dönemde gerçekleşmesi önemli.
Eski İran Savunma Bakanı Muhammed Rıza Aştiyani, Şubat ayında Suudi Arabistan'ın Tahran Büyükelçisi Suud El-Anzi ile görüştü. Aştiyani, Riyad'la askeri ve teknik işbirliğini genişletmeye hazır olduklarını vurgulamıştı. İki ülkenin ordularının askeri, güvenlik, istihbarat ve teknoloji alanlarında ortak çalışmalar yürütebileceğinin altını çizmişti. Ona göre işbirliği tarafların yararına olacak. Bölgede güvenlik ve istikrarı geliştirecek. Örneğin Orta Doğu'da özellikle Kızıldeniz'de ABD ve Batılı güçlerin hakimiyeti var. Ticari yolları korumak adına orada bulunmaları gerektiğini savunuyorlar. İran ise kolektif güvenliğin sağlanmasından bölge ülkelerin sorumlu olması gerektiğini vurguluyor. Bu konuda Suudi Arabistan'ın yanı sıra diğer ülkelerle de savunma ve güvenlik görüşmelerine tam olarak hazır imajını vermeye çalışıyor. Suudi elçi ise savunma ve teknik alanlarda dahil olmak üzere farklı alanlarda ikili işbirliğinin geliştirilmesi gerektiğinin altını çizdi. Arabistan ve İran'ın iki dost ve kardeş ülke olduğunu belirten Büyükelçi, iki ülkenin savunma yetkilileri arasında heyet değişimi ve toplantılar yapılmasının savunma bakanlıkları arasındaki ilişkileri güçlendireceğini söyledi. Suudi Arabistan-İran normalleşmesi 2023 yılının Mart ayında Çin'in arabuluculuğu ile yeniden sağlandı. 2001 yılında imzalanan güvenlik işbirliği anlaşmasını yeniden canlandırmak üzere uzlaşmaya varıldı. Daha sonra aynı yıl içerisinde karşılıklı olarak büyükelçilikler yeniden hizmete girdi. Eylül 2023'te İran'ın yeni Suudi Arabistan Büyükelçisi Ali Rıza İnayeti Riyad'a gitti. Aynı gün Suudi Arabistan'ın yeni İran Büyükelçisi El Anzi de Tahran'daki diplomatik görevine başladı. Tahran'a göre özellikle Suudilerle daha iyi ilişkiler inşa etmek oldukça önemli. Çünkü Arap dünyasında önemli bir lider olarak öne çıkıyor. Bu durum İran'ın bölgede tecrit edilmekten kurtulmasına bir bakıma katkı sağlayabilir. Bazı tavizler de vermiş gibi.
İki tarafında Batılılara ve bu İran açısından kuşatmaya karşı ve Batı'ya karşı bir alternatif. Diğer taraftan Suudi Arabistan için ise gene benzer şekilde bir alternatif söz konusu olarak Çin faktörü burada çok öne çıkıyor. Ve bu ekonomik ilişkilerden öte artık diplomatik ve askeri yönde de sahaya yansımaya başladığını görüyoruz. Ve ortadaki güvenlik sorunlarının da artık iki ülkeyi daha fazla, sadece iki ülkeyi değil belki Mısır'ı, Sudan'ı vesaire falan da dahil edebiliriz buna, angajmanlarını yükselttiğini görüyoruz.
Müzakerelerin başladığı dönemden bu yana Husiler Suudi Arabistan'a saldırmadı. Yani İran Husilerin saldırılarını önlemeyi kabul etti. Peki bu normalleşme Çin'e ne sağlıyor? Diplomatik el sıkışmanın en büyük kazananı onlar olabilir. Bilindiği üzere ABD Körfez'de güçlü bir nüfuza sahip. Buna rağmen Çin zorlu bir ihtilafa çözüm sundu. Küresel ölçekte lider gibi hareket etti. Bölgede prestijini artırmayı başarmış oldu. Bu durum petrol zengini ülkelerle ilişkilerini daha da geliştirmesine yol açabilir. ABD'nin etkisini de zamanla aşındırabilir.
Çin birincisi kuşatılmışlığını, kuşatılamayacağını göstermek istiyor. Gene bu Çin basının dilinde böyle bir şey var. Yani işte Çin kuşatılamaz olarak nitelendiriliyor. Diğer taraftan ekonomik üstünlüğün diplomatik üstünlüğe doğru kaydırmak gibi bir strateji yürüttüğünü görüyoruz burada ki gene basında aynı şeyi gözlemliyoruz Çin basınında. Bu cümleyi görebiliyoruz. Dolayısıyla ufak ufak artık Çin diplomatik sahada varlık göstermeye başladığını ve özellikle bu Tayvan'dan sıkıştırılma meselesini başka cephelerde ağırlığını koyarak genişletmek istediğini söyleyebiliriz. Bir de Çinliler açıkçası söylemsel düzeyde Batılıları sorumsuzlukla, güce sahip olmanın getirdiği sorumluluğu taşımamakla suçluyorlar ve Çin'i sorumlu bir diplomasi yürütüerek yürüttüğünü iddia ediyorlar. Bunu söylüyorlar. Ve bu yakınlaşmanın aslında Suudi Arabistan ve İran arasındaki bu ikiliyi çözmenin Çin diplomatik itibarına oldukça, Çin'in diplomatik itibarına oldukça faydalı olduğunu söylüyorlar. Bunun da altını kalın kalın çiziyor.
Fakat şu an için Suudiler ABD'ye sırtını dönme veya ittifak değişikliğine gitme gibi bir niyete sahip değil. Washington'a bağımlı olduğu alanlar var, askeri ve ekonomi gibi. Riyad'ın Çin'le hareket etme arayışı diplomatik konularda çeşitlilik peşinde olmasından kaynaklı. Yani elinden geldiğince kendi çıkarlarını güvence altına alma amacında. İran'la gerilimin azalması Suudi Arabistan'a iç kalkınma hedeflerine ulaşması için gerekli olan istikrar ve güvenliği sağlama fırsatı sunuyor. Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan bölgesel istikrarın sağlanması için İran'la temas kurmaya öncelik verdiklerini söyledi. Güvenlik açısından bu mühim. Zira yakın geçmişte İran'ın desteklediği Husilerin Yemen üzerinden Suudi Arabistan topraklarına saldırılar gerçekleştirdiğine şahit olmuştuk. 2015'ten 2019'a kadar çok sayıda füze ve İHA saldırısı oldu. En önemlilerinden biri Suudi Arabistan'ın ulusal petrol ve doğalgaz şirketi Aramco'ya yönelik gerçekleşen saldırılardı. Piyasa değeri 2 trilyon dolar olan bir şirketten bahsediyoruz. Bu bile Riyad'ın Tahran'la ilişkilerinin bozulmasında önemli etkenlerden. Çünkü saldırılardan ana aktör olarak İran sorumlu tutuluyordu.
Kızıldeniz'deki zaten hikaye belli. Özellikle Husi saldırılarıyla beraber ekonominin nasıl etkilendiği ortada. Fakat burada bazı araştırmalar veya bazı raporlar şeyi söylüyor. Yani Çin gemilerinin çok aşırı etkilenmediğini bu saldırılardan söylüyor. Öteki taraftan şimdi olacak bir bölgesel savaşta İran bir cephede, Suudi Arabistan başka bir cephede olursa Körfez'in güvenliği meselesinde de oradaki akış biliyorsunuz enerji güvenliği bağlamında oldukça önemli. Bu ikiliğin yaratılmaması, Körfez ülkelerle İran arasının iyi olması ekonomik tedarik zinciri bağlamında da oldukça öneme sahip olduğu için Çin açısından stratejik öneme sahip. Dolayısıyla İran-Çin ilişkilerinin yakınlaşması, İran-Suudi Arabistan ilişkilerinin yakınlaşmasının Çin açısından bir başka şeyi de bu. Yani Körfez'de bir birlik sağlayarak oradaki enerji tedarik zincirini güvenlik altına almak, garanti altına almak. İşin böyle boyutu var.
Suudi Arabistan açısından güvenlik oldukça önemli. Bilakis ülke içinde devasa yatırımlar yapıyor. Petrolden uzaklaşarak ekonomiyi çeşitlendirmeye yönelik bir planı var. Adı da Vizyon 2030. Turizm, lojistik, limanlar, eğlence, kültür ve savunma gibi petrol dışı çeşitli sektörlere devasa düzeyde yatırımlar yapılacak. Yani güvenliğin sağlanmadığı bir yerde turist de aranmaz.
İki ülke arasındaki ilişkiler ilk kez 1987'den 1990'a kadar askıya alınmıştı. Jeopolitik konumlarından kaynaklı bölgesel liderlik arzuları, petrol politikalarının yanı sıra ABD ve diğer batılı ülkelerle ilişkileri gibi çeşitli mevzular anlaşmazlıkların sebepleri arasındaydı. Zamanla barış hakim olsa da uyuşmazlık dönemleri yine başlamıştı. 2016'dan 2023'e kadar tam 7 yıl boyunca birbirlerine zıt hareket manevraları benimsediler. Bunun başlıca nedenleri arasında 2015'te hac sırasında meydana gelen olaylar, Şii dini lider Nimir el-Nimir'in Suudi Arabistan'daki infazı ve bu infaza bağlı olarak Tahran'daki Suudi elçiliğinin yağmalanması ve yakılması yer alıyordu. Peki bu olaylarda neler olmuştu? 2015 hac faciasıyla başlayalım. Mina'da şeytan taşıyacak olan hacılar arasında izdiham yaşanmıştı. Suudi Arabistan'a göre 769 hacı hayatını kaybetmişti. Dönemin Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani faciadan Suudi Arabistan'ı sorumlu tutmuştu. Ona göre Arabistan en iyi birliklerini Yemen'e kaydırmış ve hacdaki kalabalığın kontrolünü daha az deneyimli askerlere vermişti. Peki Nimir kimdi ve neden infaz edilmişti? Riyad yönetimini eleştiren Şii bir din adamıydı. Suudi Arabistan'da seçimler yapılmasını istiyordu. Hatta Suudi Şiilerin haklarına saygı gösterilmezse Doğu eyaletinin ayrılması gerektiğini savunacağını bile öne sürmüştü. Bunların üzerine Suudi Arabistan Mahkemesi Nimri yöneticiye itaatsizlik etme, mezhepsel çekişmeyi kışkırtma ve gösterileri teşvik etmekle suçlayarak hakkında infaz cezası verdi. İdamın gerçekleşmesinin ardından İran, Suudi Arabistan'ın güçlü bir bedel ödeyeceğini duyurdu. Dahası Riyad'ın teröristleri desteklediği, ülke içinde muhalifleri infaz edip bastırdığı bile dile getiriliyordu. Olay kısa sürede daha büyümüştü. İranlı göstericiler infazı protesto etmek için Tahran'daki Suudi Arabistan elçiliğine ve Meşhed'deki Suudi konsolosluğuna saldırdı. Şimdi ise tüm bunlar geride bırakılmış gibi gözüküyor. Normalleşme zorlu müzakerelerin ardından sağlandı. Görüşmeler 2 yıl boyunca devam etti. Barışın ardından tarafların bir anda dostane ilişkilere sahip olması beklenmemeli. Güven konusunda halen derin çatlaklar var. Çözülmesi gereken onlarca sorun masada duruyor. Örneğin Bin Selman, İran'ın kendileri için askeri bir tehdit oluşturmaya devam ederse karşılıkta bulunabileceklerinin sinyalini vermişti.
Does Saudi Arabia need nuclear weapons to counter Iran?
السعودية لا تريد أن تمتلك أي قنبلة نووية، لكن بلا شك إذا إيران امتلكت قنبلة نووية سوف نقوم بذلك بأسرع وقت.
Saudi Arabia does not want to acquire any nuclear bomb. But without a doubt, if Iran developed a nuclear bomb, we will follow suit as soon as possible.
Ancak şu anda bölgede oldukça yayılmacı politika izleyen bir İsrail var. Sorumlu tutulmayacağından emin şekilde saldırganlığını gün geçtikçe artırıyor. Onun hareketlerine göre diğer ülkeler siyasetlerini şekillendiriyor. Örneğin ezeli düşmanların yakınlaştığına şahit olabiliyoruz.
İdeolojik olarak ayrışma tamam var. Hatta şey üzerinde bile ayrışmalar var. İşte Basra Körfezi'nin adı meselesinde. Halici Fars mı, Halici Arap mı? Yani işte Arap Körfezi mi, Fars Körfezi mi atışması. Yani oralara kadar giden bir ayrışma söz konusu. Fakat Yemen sahası ilginç bir saha. Yani daha öncesinde de Yemen'de Suudi Arabistan'la İran çeşitli ayrışmalar yaşamışlardı veya işbirlikleri de oldu yer yer. Ufak tefek de olsa farklı bir saha. Fakat burada reel politik ağır bastığını görmemiz gerekiyor. Yani ideolojik söylemlerin ya da işte önceki hikayelerin dışında artık bir gerçeklik var. Sahada bir gerçeklik söz konusu, güvenlik kaygıları söz konusu. Dolayısıyla bu güvenlik kaygıları diğer konuların daha önüne geçmeye başladığı için bugün Körfez'in isim tartışması veya işte önceki olan hikayeler, yani savaş baltalarını gömmen gerektiği zaman olduğunu düşünüyorlar. Hani bunlar çok da bugünkü ortada büyük bir güvenlik meselesi varken, bölgesel bir savaş konusu varken geçmiş hikayelerin tekrar gündeme geleceğini veya bu söylemsel veya mezhepsel hikayelerin tekrar ağır basacağını şu aşamada söylemek biraz zor geliyor bana.
İran ve Suudi Arabistan, Batı'nın sorgulanan meşruiyetine karşı yeni ve güçlü aktörlerin dünyada liderliğe oynadığı bir ortama kendilerini hazırlıyor. Normalleşmeler de bunun bir parçası. Bölgedeki barış ortamına açıkça itiraz eden tek ülkenin İsrail olduğuna şüphe yok. Bu çabaları sabote edebilme ihtimali de göz önünde bulundurulmalı. Tahran ve Riyad'ın ABD'yi bir kenara bırakarak uyum içinde bölgede güvenliği sağlayıp sağlamayacağını zaman gösterecek. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kaliteli içerikler için kanalımıza abone olabilirsiniz. Enerji savaşlarını unutmamak gerek. Petrol zengini olan iki ülke dünya enerji piyasalarında büyük söz sahibi. İran şu anda 3,6 milyon varil olan günlük ham petrol üretimini 400 bin varil artışla 4 milyona çıkarma hedefinde. Suudi Arabistan da günlük 9 ila 10 milyon varil ham petrol üretiyor.